Evet arkadaşlar, evet dostlar. Cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burası Beyaz Fabrikası arkadaşlar. Burası Beyaz Güvercin Fabrikası. Şimdi bu arkadaşı tanıyorsunuz, bu Çakal Carlos'u. Bu arkadaş kim? Gökbey arkadaşlar. Gökbey. Artık akıllandı. Kedi korkusundan buraya yere iniyor. Şimdi bakın bırakacağım. Yere ayak bile basmayacak. Bakın. Basmadı, gidiyor. Ama şimdi dişinin peşinde ya. Şimdi dişi yumurtlayacak ya arkadaşlar. Bu ensede ne yapacağını şaşırıyor. Şşt, yürü lan hadi. Kalkarken taklalı bile kalkmadı arkadaşlar. Ama duman dişimiz aynı. Şimdi onu standartlara uygun duman dişi uçuracak arkadaşlar. Şimdi gözlerini görüyor musunuz arkadaşlar? Tırnaklar simsiyah. Gözler ela. Hadi kızım duman, sen de ayak basma. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim. Hala gidiyor, hala gidiyor. Aferin kızım. Şimdi sen bu Gökbey'i uçur işte ya. Arkadaşlar cümleten selam aleyküm tekrardan. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Yine her akşamki olduğu gibi önce o taraftan beyazlar, buradan Gökbey'le duman dişi. Bakın. Çatırdıyor ama hangisi çatırıyor? Duman mı, beyaz mı? O var ya, anasını ağlatıyor ha. Duman dişi o, duman. Yukarı yukarı vuruyor. Duman dişi Gökbey'in anasını ağlatıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok diyor Gökbey'e. Gel kardeş diyor, biz uçalım. Bakın yavrunun biri atlamış, yeme düşmüş, görüyor musunuz? Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Bu yavrunun, şu yavrunun kardeşi o arkadaşlar. Bakın başlamış, yeme düşmüş, yem yiyor. Zaten bir kuş, yavru kuş. Yemi buldu mu, suyu buldu mu korkmayın arkadaşlar. Bu niye böyle kabarmış ya? Hayırdır dayı? Yumurtlayacaksın mı? Ne yapacaksın? Oo, bu yumurtlayacak arkadaşlar. Yumurtlayacak, ondan kabarmış. Ben de diyorum. Yumurtladın mı acaba? Var mı yumurta altında? Yok. Dişi. Ulan var ya. Yumurtlayacak, yumurtlayacak. İnşallah yumurtlar sağ salim, ne diyeyim. Bakın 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 arkadaşlar. Bizim şopar Gökbey'le duman dişi uçuyorlar işte arkadaşlar. Bilmiyorum görünüyor mu? Gerçi görünüyor videolarda ya. Ben şimdi burada zor görsem bile büyük ekran televizyonunda seyrediyorum, görünüyor bunlar yani. Bakın arkadaşlar.
Vallahi bulutu aldı onu, bulutu. Gökbey. Uçmak istemeyen kuşun hakkından uçan kuş gelir. Vallahi arkadaşlar bunu yaptık ama bitiremedik be. İkincisinin parçalarını kestim, her şey hazır. Bakın burada rafları mafları. Bugün biraz işim vardı gene. Sağa sola gittim. Yürüyüş yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Vakit kalmıyor arkadaşlar. İnanın vakit kalmıyor yani. Duman dişi maşallah. Gençliğinde de çok uçkundu bu arkadaşlar bu kuş. İnanın bu 2 saat uçuyordu bu duman dişi, 1,5-2 saat uçuyordu. Yalnız bir hastalık geldi buna, hastalandı. Sonra ben bunu geri çektim işte arkadaşlar. Makasladım, makasladım, bir şeyler yaptım. Bakın bak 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 bak, Giacomo gitti oraya, bakın bakın. Görünce kustuğunu çakal Carlos seni. Baba kustuğunu görünce atladı yine oraya arkadaşlar. Tamam o kuş yırtmış ya Allah'ın izniyle. Maşallah la kuvvete illa billah. Bana telefon ediyor bazı arkadaşlar, mesaj yazıyor. Sen kuş uçuramıyorsun, niye uçuramıyor diyenlere gelsin. Beyazı da uçururuz, dumanı da uçururuz. Yeter ki sağlığımız, saatimiz yerinde olsun arkadaşlar. Kuş uçurmak bizim işimiz. Kuş uçurmak bizim işimiz. Gelecekler buradan çıkacaklar. Şimdi ağacı çekmeyeyim diye yapıyorum. Şu ağacı da yalnız en kısa sürede kesmem lazım ha. Şu komşuda şey vardı. Ağaç kesme motoru varsa onu alayım. Şunu tavanda temelden koparayım onu ya. Ya bakın arkadaşlar, atlayan kuşu gördünüz mü? Yani dedim yeme düşmüş. Atlamış yere ama baba kusunca orada görünce kurnaz. Hemen yukarı. İşte böyle arkadaşlar. Japon balıkları burada. Büyük balıklar. Burası Beyaz Güvercin İmparatorluğu arkadaşlar. Değiştireceğim zaten kanalın adını. Beyaz Güvercin İmparatorluğu yapacağım. Başaran taklacı dünyası diyoruz ama takla diyor bizim işimiz diyor. Evet. Hala uçuyor işte dumanla Gökbey. Şimdi iki kuş atsam Gökbey atacak kendini yere. İyi oldu ya. Duman dişi de maşallah forma geldi. Ya zaten kaliteli bir kumaş arkadaşlar. Duman dişi kalite bir kumaş. Biz bakmasan beyaza döndüğümüz için arkadaşlar biz pek bakmıyorduk. Hani Gökbey'e bile yüzüne bakmıyordum. Ben bir iki sefer uçurmuştum daha önce yavrularında. Ha Gökbey'in bana güzelliği neydi? Ben buradaki yavru beyazları Gökbey'le uçuruyordum. 2-2, 3-3. Gökbey onları alıp yere indiriyor yani. indiriyordu.
Sonra biraz keçileşti, tüye girdi, müye girdi. Biz hastalandık, 6 ay yattı, ne alacak? O da haklı şimdi arkadaşlar. Yavruluktan yürümek başka. Sonradan bir daha yürümek daha zor arkadaşlar. Sıfırdan devam ediyorsun ya. Yani sıfırdan başlıyorsun. Sadece taklası var kuşta. Geri kalan da antrenman, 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 sefere başlayacak. Ömrün gidiyor işte. Ben duman dişiyi niye seviyorum? Gökbey'in babasını niye seviyorum? O kadar yaşlandı Gökbey olsun, babası olsun Gökbey'in. Duman dişi olsun. Yine oyun bırakmadılar arkadaşlar. Kimi kuş var boşaltır kendini bir daha da geriye dönüşü olmayan kuşlar çok. Ama ne Gökbey ne babası ne duman dişi. Hepsi de bu yaşta hala oyun yapıyorlar. Oyun bırakmıyorlar yani. Önemli olan da bir kuşçu için önemli olan da odur arkadaşlar. Benim beyazlarım da hiç oyun bırakmazlar. Onu da söyleyeyim yani. 7 yaşında kuş hala babalara oynuyor. Baba oynarsa zaten yavrular haydi haydi oynar. Baba beyaz hala yere inemiyor çıktı mı çatıya. Şimdi ben bunlara bir ne yapayım? Kuş açayım 4 tane. Zaten benim açacağım kuşlar belli. Gel kızım buraya. Gel baba buraya. Baba beyaz. Gel buraya. Papi. Papi İmparatorluğu. Bak geldi çatırdıyor. Bak o geri gelecek. Geri bir yere gitmez. Bak geldi Gökbey. Aferin, bir tane de vurdu indi. Hastayım sana Gökbey. Aferin sana be. Gökbey hastayım sana. Bak duman dişi de geldi arkadaşlar. O da durmayacak orada bakın. Gördünüz mü ne? Yani zamanla alışıyorlar arkadaşlar. Bakın sağa sola konmadılar. Bu nedir? Kuşların kaliteli olduğu buradan belli arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Bakın ikisi de indi yere. Gökbey de indi. Duman dişi de indi. Vallahi yavaş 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 çarpacak, yavaş yürü. O da sıka girmiş herhalde. Hangi kuştu o? Yani sabır edin arkadaşlar, sabır. Oyun kuşu işi, oyun kuşu sabır. Sabır işi. Oyun kuşu sabır işi.
İşte bak beni nasıl böyle hoşuma gittin Gökbey. Çünkü iniyor abi. İniyorsun yani Gökbey. Sen buraya inen bir kuştun abicim. Duman dişi de inen bir kuştu. Olsun bir pergüle yaptı duman dişi. Bir dakika sonra yere indi. Sıkıntı yok. Siz çıkmıyorsunuz mu? Siz ne yapıyorsunuz? Çıkmıyorsunuz dışarı. Amca çocukları. He? Çıkacaklar ya. Bu baba beyaz o. <laughs> Vay baba beyaz vay. Yani inmiyor diye bir şey yok. Gördünüz arkadaşlar. Yeter ki kuşun içinde olsun. Kuşun karakteri düzgün olsun. Vallahi oraya 25 metreye iniyor işte. Ha, duman ne yaptı? Pergüle yaptı. Pergüleden bir saniye bir dakika sonra yere indi. O da güzel bir şey yaptı. Neden yaptı? Öyle yaptı. Yavaş yavaş. Bakın bakın bakın. Bakın buradaki Japon balıkları hala saldırıyorlar. Yem istiyorlar. Dişi ver ver hadi ver utanma. Vallahi arkadaşlar bir tanesi atladı temin. Yemini yedi, dişi yukarı çıkmış bak mavi dişi. Ulan var ya, o da yumurtlayacak arkadaşlar, yumurtlayacak, ondan kabarıp duruyor. Baktım çatısında yumurta, o da yumurtlayacak. Bak o da çökmüş oraya. E artık sezonu açıyoruz arkadaşlar biz. Dediğim gibi yani 15-20 güne bütün yuvalıklar Allah'ın izniyle kazasız belasız 15-20 gün sonra bütün yuvalıklarda yavru dolar arkadaşlar bizim. Gel babam, gel Gökbey. Gel babacığım. <laughs> Hayatı kaydı Gökbey'in yalnız. Duman var ya onun anasını ağlatıyor. Aha, bu yavru da atlar. Bak bak bak. Yiyin işte bak, taş var, toprak var, ot var, yeşillik var. Vallahi. Arkadaşlar lütfen abone değilseniz abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Başaran Taklacı Dünyası kanalımızı destekleyin arkadaşlar. YouTube abonelikten para almıyor. Emeğe saygı lütfen arkadaşlar. Emeğe saygı bakın arkadaşlar. Size her gün taze taze iki video atıyorum arkadaşlar. Short videoları ayrı. Kısa videoları hariç her gün iki tane video atıyorum arkadaşlar. Bir akşam atıyorum, bir öğlen atıyorum. Lütfen emeğe saygı.
Gökbey kalkmıyor vallahi, kalkamaz, ağzı açık. Nereye kalkacak? Hadi kalksana şey pergüle. Dişisi yukarıda onun ya. İndi mi aşağı bilmiyorum ki. Yani yerde dişisi ya. Ön perçem şu yeşil boncuklu. Yarım perçemli. Oo, martımış o. Vallahi bir tane kaçak güvercin vardı bugün öğlendi arkadaşlar. Yürüyüşe gidiyordum. Yürüyüşe gitmesem burada görsem açardım kuş ona, uçururdum. Çünkü şey de oyun kuşuydu belli. Ama gelmedi vallahi. Temin de uçurduk kuş burada. Duman uçtu, gök uçtu, gökbey uçtu. Beyazlar uçtu bu kümesten, küçük kümesten. Diyorum yoksa bizim kalan kuşlardan mı, ama beyaza benzemiyordu. Açık bir gök rengine benziyordu, maviye. Açık maviye benziyordu, Gökbey gibi. Yavuz. O da öten de Yavuz arkadaşlar şurada. Çift boncuklu. Yeşil siyah boncuk var onun ayağında Yavuz'un. Yavuz Efendi orada. Kuş mu var? Martı mı var bilmiyorum. Balık sezonu açıldı. Martılar da geliyor artık arkadaşlar. 2-3 ay martılar yoktu. Onlar da başladı gelmeye. İnşallah aç kalmazlar da kuşlara saldırmazlar. Gökbey. <laughs> Gökbey var ya, kıpırdanacak yerim kalmadı diyor. Dumaniko. Orada duman. Şu yavrulara bakalım arkadaşlar. Bak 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 bak. Bakın bakın ha. Bunları unutmayalım inşallah da. Bunlara şey takmam lazım benim ya. Hep beraber canlı yayında takarız şimdi. Sen nasıl oldun? Hay maşallah. Maşallah be. Güzel beslemişler arkadaşlar. Şimdi onları alalım biz. Bu burada kalsın. Heh. Bombayı da bıraktı. Tabii ya. Tabii. Görüyorsunuz değil mi sağlıklı kuşun gübresini arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bunları alalım buradan. Bu iki tane küçük Japon balığını yayında şey takalım bunlara. Ne anladı? Bizim markaları takalım. Ya bazı arkadaşlar diyor ki marka niye takıyorsunuz kuşlara falan arkadaşlar. Şimdi bizim kuşlarımız takmak zorundayız. Neden diyeceksiniz?
İzah edeceğim şimdi. Biz takmak zorundayız. Kuşlarımızı sahiplendiriyoruz. Ve sahiplendirdiğimiz yerde kuşlar kaybolduğu zaman, bakın arkadaşlar bunu lafımı unutmayın. Kuşlar kaybolduğu zaman bizi arıyorlar insanlar. Diyorlar ki bizde diyorlar 2 tane kuş var, 3 tane kuş var. Aa, tersten başlamışım ben buna ya. Vallahi tersten başlamışım da. Tabii buradan bu bağlanacak. Şey diyorum markalar arkadaşlar. Bak şimdi o toprağa düşür kafama da. Ya da yavrunun kafasına bak. Düştü. Neyse. Yani arkadaşlar biz bunları eğlence olsun diye takmıyoruz. Bunları eğlence olsun diye. Bir de biz bunları takarken acı duymuyorlar. Neden diyeceksiniz? Biz onları küçükken takıyoruz. Bu zamanda takıyoruz. Daha tam böyle bilekleri kalınlaşmadan ne acı çekerler ne bir şey. Bunlar zaten ona göre ayarlı. Bilmem anlatabildim mi? Ama bilip bilmeden de bunları yazmayın mesajlara. Her şeyin bir şeyi vardır arkadaşlar. Bir de kuşları biz ürettiğimize dair kanıt bunlar. Ne oldu be bebişim? Burasına ne olmuş buna ya? Allah Allah. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl takıyoruz? 3 tane ayağını, 3 tane parmağını. Çünkü ben ayak dersem şimdi diyecekler ki o parmak. 3 tane parmağını geçireceğim de bu arkadaş durmuyor ya. Parmağını benim elime geçirdi. Bakın şöyle 3 parmağı geçirdik mi arkadaşlar? 3 parmak geçti mi bunu böyle geriye doğru çekiyorsunuz. Bakın şöyle geriye doğru çekiyorsunuz. Bu kuş durmuyor yalnız. Bakın. Şu ayak var ya, şu parmak. Bakın şimdi çıktı. Oldu da bitti maşallah. Bu kadar basit. Şimdi ikinciyi de takalım. Hazır getireyim oraya da uğraşmadan fazla. Bakın. 3 parmağı taktık. 3 parmağı taktıktan sonra bunu da böyle geriye çektik mi alın size marka. Japon balıkları markası tamam.
Yani hiçbir şey yaptığımız hiçbir şeyin faydası yok diye bir şey yok arkadaşlar. Bu marka takma amaçlarımız bu. O zaman şeye de yapalım. Bakın kaçıyorlar vallahi şeyden. Işıktan kaçıyorlar. Kaçıyor. Şuraya da bakalım ne yapıyor lan? Keçi baş. Burada da var bir tane sürpriz. Hay maşallah be. Hay maşallah be. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu Papi'nin torunu işte arkadaşlar. Bu da dişi. %1 milyon dişi. Bilmiyorum ama. İnşallah sağlıklı. Yere düşecek de bu düşmüyor, düşmüyor. Bu bilerek düşmüyor arkadaşlar. Yalnız orada kuş yumurtlayacak, bakın o kuş. Kabarık kuşu göstereyim size. Yumurtlamaya çalışıyor arkadaşlar. O da öyle. O kabarmamış da bu kabarmış. Aha yumurtlamış. Aha daranza yumurtladı mı lan? Demin yumurtlayacaktı, yumurtlamış arkadaşlar. Bak kabarıklığa gitmiş. Allah bereket versin ya. Yumurtluyor işte kuşlarımız. Gökbey eşini orada yumurtaya kovalıyor. Bak şimdi eşini kovalamış çatıya. Şeye, pergüleye. Şimdi arkadaşlar. Şimdi biz şu şeyi kuralım. Sabitleyiciyi kuralım. Bir. Ya şimdi yazacaklar o mesaja. Bu videoyu seyrettikten sonra yani sözde hayvan severler onlar. İşte takmayın şunları, takmayın. Kardeşim biz takmıyoruz ama bunlara çip takılmadığı için şeyler gibi, kediler, köpekler gibi biz de mecburen ayaklarına marka takmak zorundayız. Ulan var ya baba beyaz. Ulan baba beyaz.
Ah ulan baba beyaz. Gel, gel. Ulan Gökbey, ulan Gökbey. Evet arkadaşlar. Son dakikalar. İşte diyorum ya arkadaşlar, bunları ben canlı yayın yapana kadar önlerine yem bırakıyorum akşamları. Ve kuşlar girmiyor arkadaşlar. Bunlar böyle bir şey işte. Oyun kuşu. Oyun kuşu dedin mi eğiteceksin abi, eğiteceksin. Gökbey bak dişiyi bıraktı vallahi, açlık. Açlık var. Bu baba beyaz bu, bakın arkadaşlar bakın. 7 yaşındaki kuşu görüyor musunuz taklalarını? Bakın bakın kaç takla attı bilmiyorum. Sayamıyorum. Bakın bu baba beyaz. Uçtu. İnşallah kaybetmeyiz. Belki gelir buradan, dur şimdi. 7 yaşında bu kuş arkadaşlar bu. Hadi baba beyaz gel şuraya in. Durmadan da takla atıyor. Bu baba beyaz. Aferin baba beyaz. İn oraya da boş ver sen. Çünkü neden arkadaşlar, kaybetmeyelim. Baba beyazı kaybetmeyelim. <laughs> Ay maşallah be. İnmiyorlar arkadaşlar. Neyse zaten şimdi hava kararacak, inecekler de. Video da fazla uzamasın arkadaşlar. Şimdi inecek onlar hepsi. Neden diyeceksiniz? Hava kararıyor. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Papi'nin torunu orada bekliyor. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet.